Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yurt dışından gelen bir ürünümüz var arkadaşlar. Kaynakçı arkadaşları ilgilendiren bir üründür bu. Ee, ama arkadaşlar bu ürün ikinci defa sipariş verilmek zorunda kalındı. Ee, ülkemizde satışı yapan, yani yerli bir internet sitesi üzerinden yurt dışından tedarik eden e, bir satıcı tarafından gönderildi ve M N G kargo beceriksizliği yüzünden ürün kargoda kayboldu. Uzun uğraşlar sonucu ürünün bedeli karşımıza ödendi ve tekrardan yeniden sipariş girdi. Tabii ki fiyat farkını ödeyerekten, ama sonuçta kuponlarla alındı arkadaşlar. Hiçbir şekilde yani her ne kadar yüz elli T L'lik bir kaybımız olsa da tamamı kuponlarla alındı. İlk ürün dört yüz küsuratlardaydı. Bu ürün beş yüz yirmi küsuratlarda da sadece yirmi T L üstüne eklenerek kuponlarla alındı arkadaşlar. Şimdi ürünün açılışını